Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. İhsan Başkan o enfes yazılarına devam ediyor. Biz de sizlere o yazıları sunmaya devam ediyoruz. İhsan Başkan'a yazılar için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kamu işçilerine yeni yevmiyelerle ilgili önemli bilgiler vereceğim diyor İhsan Tatlı. Değerli arkadaşlar, şu an bildiğiniz gibi bir günlük ücretimiz brüt 833,75 kuruştur. Bunun %15 vergi diliminde neti 596 TL olup şu an %27 vergi diliminde olduğumuz için neti 511 TL'dir. Yani yaklaşık 85 TL direkt vergiye gidiyor havadan %15 ile %27 vergi dilimi arasında. En son 14 Aralık'taki maaşınızı %27 vergi diliminden aldıktan sonra 14 Ocak'taki alacağınız maaş %15 vergi dilimine göre, yani net yevmiye günlük 511 TL yerine 596 TL olarak ödenecektir. Bu yevmiyeyi 30 gün olarak hesaplarsak aylık %15 vergi diliminde 15.330 TL olan aylık ücret %15 vergi dilimine göre 17.880 TL net olur. Bu da %27 vergi dilimine bitip %15 vergi diliminden başladığımız anda hiç sıfır zamla bile maaşlarda 2550 TL artış olacak demektir. Bilginiz olsun. Tabii ki buna ekstradan yaklaşık %30 ile %35 arası bir enflasyon farkında eklersek bir maaş zammı olacak. Ocak ayında zam alacak işçilere. Bilginiz olsun arkadaşlar. 14 Aralık %27 vergi dilimine göre maaş alınacak. 14 Kasım maaşı %27 vergi dilimine göre olacak. 14 Ocak %15 vergi dilimine göre olacak. 14 Şubat maaşı ise komple 30 günlük yeni zamla ödenecektir. 1 Ocak 14 Ocak arası ek bordro ile zamlı maaş farkları ödenecektir. İhsan Tatlı yazdı bunları, bilginiz olsun arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün zamlı maaşlarınızı teker teker kurum kurum hesaplayıp sizlere aynı o toplu iş sözleşmesi zamanlarında olduğu gibi, kamu çerçeve protokolü zamanlarında olduğu gibi Türkiye'de en iyisini size sunacağız. Takipte kalın, yeterlidir. Ve arada web sitemiz memurlarhaber.com'u ziyaret ederseniz bu haberlere 7/24 kendiniz de okuyabilirsiniz arkadaşlar.